Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray nabzına hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi adeta heyecandan uçuracak. Bir saniye bile ayrılmayın çünkü hazırladıklarımız sizi şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer yeniyseniz hemen abone olun, zile tıklayın ve bu tutkuyu bizlerle paylaşın. Hadi bakalım aslanlar. Victor Osimhen Galatasaray'da. Yıldız golcü sağlık kontrolleri için İstanbul'a geliyor. Galatasaray uzun süredir peşinde olduğu Nijeryalı yıldız Victor Osimhen transferinde mutlu sona ulaştı. Son haftalarda adı sıkça Manchester United ve Liverpool'la anılan süper golcü tercihini Galatasaray'dan yana kullandı. Sarı Kırmızılılar Napoli ile zorlu geçen pazarlıkların ardından Osimhen için anlaşmaya vardı. Artık sağlık kontrolleri kaldı ve ardından Osimhen resmen aslan olacak. Osimhen'in Avrupa'daki transfer çalkantıları son iki yıldır gündemi meşgul ediyordu. Ancak bu kez işler ciddileşti. Galatasaray yönetimi, teknik direktör Okan Buruk'un da onayıyla tüm imkanları seferber etti ve yıldız futbolcuyu ikna etmeyi başardı. Napoli'nin geri adım atmamakta direndiği yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeyi kabul eden Galatasaray süreci sonuçlandırdı. Transferin perde arkasında neler yaşandı? Napoli, Osimhen için belirlediği yetmiş beş milyon euroyu son kuruşuna kadar almakta kararlıydı. Sarı Kırmızılılar bu tutarı iki taksitte ödemeyi taahhüt etti. İlk etapta kırk milyon euro bu yaz kasasından çıkacak. Geri kalan otuz beş milyon euro ise önümüzdeki yaz tamamlanacak. Böylece Galatasaray tarihinin en büyük bonservis bedelli transferine imza atmış olacak. Gazeteci Buçi Laba'nın verdiği bilgilere göre anlaşmada yüzde onluk bir sonraki satış payı maddesi de yer aldı. Yani Galatasaray, Osimhen'i gelecekte başka bir kulübe sattığında Napoli bu transferden yüzde on pay alacak. Ayrıca Napoli'nin Osimhen'in önümüzdeki iki yıl içinde İtalya içindeki başka bir kulübe transferini engellemek amacıyla özel bir madde koymak istediği konuşuluyor. Ancak bu maddenin kesinleşip kesinleşmediği henüz netlik kazanmadı. Galatasaray tarihinin en yüksek maaşlı oyuncusu olacak Osimhen'in yıllık maaşı da dudak uçuklatacak cinsten. Sarı Kırmızılılar, Yıldız Forvet'e senelik tam on sekiz milyon euro ödeyecek. Bu rakam Galatasaray tarihinde bir oyuncuya ödenen en yüksek maaş olarak kayıtlara geçecek. Kulüp içinde büyük bir heyecan yaratan bu gelişme taraftarlar arasında da büyük yankı uyandırdı. Sarı Kırmızılı camiada bu transfer sadece sportif anlamda değil, kulübün Avrupa'daki imajı açısından da büyük önem taşıyor. Osimhen gibi Avrupa'nın en çok konuşulan forvetlerinden birinin Galatasaray'ı tercih etmesi kulübün geldiği noktayı da gözler önüne seriyor.
Şimdi gözler Osimhen'in sağlık kontrollerine çevrildi. İstanbul'a gelmesi an meselesi olan yıldız golcü, sağlık testlerinden geçtikten sonra kendisini Galatasaraylı yapan imzayı atacak. Resmi açıklama ise bu sürecin ardından gelecek. Galatasaray iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna belki de tarihinin en büyük transfer bombasıyla giriyor. Osimhen gibi dünya çapında bir golcünün gelişi hem Süper Lig hem de Avrupa Kupaları hedefleri doğrultusunda teknik direktör Okan Buruk'un elini fazlasıyla güçlendirecek. Transfer tamamlandığında anlaşmanın tüm detayları kulüp tarafından kamuoyuna duyurulacak. Sarı kırmızılı taraftarlar ise şimdiden Osimhen'in Rams Park'taki ilk golünü görmek için gün sayıyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Avrupa futbolunun dev kulüpleriyle yarışabilecek bir transfer bombası için düğmeye bastı. Sarı Kırmızılılar, son dönemin en çok konuşulan yıldızlarından biri olan Mohamed Salah'ı gündemine aldı. Liverpool formasıyla dünya çapında büyük bir etki yaratan Mısırlı süperstar için Galatasaray'ın devreye girdiği ve transfer ihtimali üzerinde ciddi şekilde durduğu iddia ediliyor. Yönetim bu transfer için tüm imkanlarını zorlamaya hazır. Mohamed Salah, geçtiğimiz haftalarda yaptığı bir açıklamada kariyerine dair önemli sinyaller vermişti. otuz bir yaşındaki yıldız oyuncu, kariyerinin son döneminde Suudi Arabistan'da oynamak istediğini belirtmişti. Ancak o açıklamada Avrupa'dan tamamen kopmadığını da ifade etti. Bu da Galatasaray için kapıyı aralayan en önemli noktalardan biri olarak görülüyor. Sarı Kırmızılılar bu yaz transfer döneminde Salah'ı kadrosuna katmak için tüm kozlarını oynamayı planlıyor. Galatasaray'ın Salah'a olan ilgisi yalnızca dedikodu seviyesinde kalmıyor. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre yönetim şimdiden Salah cephesiyle temasa geçti ve ilk görüşmeler olumlu geçti. Liverpool'le iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan yıldız futbolcu için dev bir teklif hazırlanıyor. Galatasaray bu transferi yalnızca bir güç gösterisi olarak değil, aynı zamanda Türk futbolunu uluslararası arenada ön plana çıkaracak tarihi bir adım olarak görüyor. Teklifin detayları da şimdiden merak konusu. Galatasaray yönetimi Salah'a üç yıllık bir sözleşme sunmaya hazırlanıyor. Bu kontratın yıllık maaşı ise kulüp tarihinde eşi benzeri görülmemiş seviyede olacak. Ayrıca kulübün sunduğu sportif projede Mısırlı Yıldız için özel olarak şekillendiriliyor. Şampiyonluk hedefleri, Avrupa arenasındaki iddia ve taraftarın yaratacağı atmosfer Salah'a sunulacak paketin önemli parçaları olacak. Galatasaray camiasında Salah'ın adı heyecanla karşılandı. Taraftarlar sosyal medyada bu ihtimali konuşmaya çoktan başladı.
Kulübün resmi bir açıklama yapmamasına rağmen camianın önde gelen isimleri bu transferin gerçekleşmesi adına yoğun çaba harcıyor. Salah'ın gelişi sadece bir futbolcu transferi değil, aynı zamanda Türk futbolunun geldiği noktayı da simgeleyecek. Mohamed Salah, Avrupa'da Basel, Chelsea, Roma ve Liverpool gibi kulüplerin formasını giydi. En parlak dönemini Liverpool'da geçiren yıldız futbolcu, Premier Lig'de sayısız gole imza attı ve şampiyonluklar yaşadı. Şimdi ise kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Galatasaray, onun bu yeni hikayesinin adresi olmayı hedefliyor. Bu transferin gerçekleşmesi halinde sarı kırmızılı kulüp tarihe geçecek bir işe imza atmış olacak. Kulüp kaynaklarından alınan bilgilere göre Galatasaray yönetimi Salah transferi için sponsor destekli özel bir bütçe oluşturdu. Yıldız futbolcunun maliyeti ne olursa olsun, yönetim bu transferin hem sportif hem de ticari açıdan büyük katkı sağlayacağına inanıyor. Forma satışları, marka değeri ve global tanınırlık gibi unsurlar da transferin önemini artırıyor. Şu an için resmi bir açıklama yapılmış değil. Ancak perde arkasında yoğun bir trafik yaşandığı çok açık. Salah transferi konusunda önümüzdeki günlerde daha somut gelişmeler bekleniyor. Taraftarlar ise sabırsızlıkla bekliyor. Mohamed Salah, Rams Park'ta sarı kırmızı formayla sahaya çıkar mı? Sizce bu rüya gerçek olur mu? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.